Olmak istiyorsak bunu sadece tek bir şeyin üzerine değil odaklandırmak yerine zevk aldığımız birçok şeyle birleştirmemiz lazım. Mutlu olabilmek için bunun formülasyonu şudur. yüzde on anlık haz, bu hobileriniz olabilir, arkadaşlarınızla görüşmek olabilir, bir çikolata yemek olabilir, seks olabilir, egzersiz yapmak olabilir. Bu yüzde on hazdır. Yani bizim böyle hayattan zevk aldığımız ve yaptığımız şeylerdir bunlar. yüzde yetmiş var olan hayatımızdaki mutluluğumuzdur. Bunlar neler? Ailemiz, işimiz, eşimiz, çocuklarımız, bunlardaki iyi halimizdir. Ve yüzde yirmi de geleceğe yönelik planlarımızdır. Bu da nedir? İşte gelecekte ne yapacaksınız ya da tatile nereye gideceksiniz? İki sene sonra mesleğinizde nerede olmak istiyorsunuz? Ya da bir ilişkiniz varsa işte ilişkinizde üç sene sonra, beş sene sonra nerede olduğunuzu görüyorsunuz. Eğer bu chart bu şekilde tamamsa o zaman evet mutlu oluyorsunuz. Fakat siz gidip de yüzde yetmişe sadece tek bir insanı koyduğunuzda ya da yüzde onluk anlık haza hiçbir şey koymadığınızda ya da her şeyi burayı tamamen yok edip de sadece gelecek planlarını ayırdığınızda o zaman maalesef mutlu olmuyorsunuz.